Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza, videomuza, TAF Game ailemize hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir, sağlık sıhhat yerindedir sadıçlarım diyerek videoya hemen geçiyorum. Bu videoda en çok gördüğüm yorumlar, abi sende kasma donma olmuyor, senin bilgisayarın takılmıyor mu gibi yorumlar görüyorum. Bende de oluyor aslında ama belki siz canlı yayına gelen arkadaşlar görüyordur. Ama videolarda tabii ki kasan donan videoları çekip atamadığımız için onları siliyoruz. Ama bizde de oluyor. Ama minimuma indirdiğim ayarlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şuraya not aldım sekiz on madde. Kendi bilgisayarımda sıfırdan, formattan itibaren neler yaptığımı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de bunları uygulayın. Ee, Discord kurulumuyla alakalı linki de e, bizim Discord kanalının dosyaları indirdiğimiz bölüme bıraktım. Yeni güncelleme de gelmiş. Yeni güncelleme de e, şu an bende aktif değil. Bilmiyorum aktif olan, indiren, kurabilen var mı? Yeni güncellemeyi de yaptıktan sonra, yeni moddan sonra daha doğrusu e, onun da S A V dosyalarını tekrar kanala yükleyeceğim. Şu an eski S A V'lar çalışıyor. Onlara devam. Şimdi bilgisayarı aldık önümüze, oturduk. Hemen şöyle ben size ekranımı da değiştireyim. Açtık. Ben mesela normalde bilgisayarımı minimum iki üç ayda bir formatlarım. Neden? Bak, yenilerde formatladım zaten. Şu an bilgisayar formatlı. Sıfır tertemiz. Çünkü ister istemez bir yerlerden indirdiğimiz programlar, dosyalar oluyor. Ee, yani ne kadar güvenilir siteler olsa da lisanslı, yani resmi siteler olmadığı takdirde indirdiğimiz dosyalarda trojan olabiliyor. Ee, bu abi RAM'lerim yüzde yüzde çalışıyor ee, veya kardeşim işte ekran kartım sürekli full performans çalışıyor diyen arkadaşları da gördüm. Yani RAM'lerin veya ekran kartlarının yüzde yüzde çalışmasıyla ilgili BIOS'tan bir komut vermediyse virüs satışlarım. Bunu da siz anlayamazsınız. Genelde şu şekilde arka planda çalışan uygulamalarda belki görebilirsiniz. Bunları virüs programları da yakalayamıyor bu arada. Yani hangi ne kadar iyi olursa olsun virüs programı, bunlar bilgisayara bulaşmanın bir şekilde yolunu buluyor. Şurada mesela benim de bundan e, bir hafta on gün önce e, hangisiydi? S S D'ydi sanırım. S S D'm yüzde yüzle çalışıyordu. Dedim yani bir imkan yok çünkü bir işlem yapmıyor. E, bulamadım sebebini, formatladım, virüsmüş. Nereden bulaştırdım bilmiyorum, hallettim. Şimdi bilgisayarınızda virüs olma ihtimaline karşın, bilgisayarınızı kastırma ihtimaline karşın önce flash'ımızla, artık zaten C D kalmadı biliyorsunuz. Format flash'ı da yapmayı biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bilmiyorsanız yorumlarda yazın. Onunla alakalı da bir iki üç dakikalık video çekerim. Format flash'ımız da Windows on Pro. Ee, yani Windows on olsun da şu an gittiği yere kadar Windows on kullanacağız çünkü. Windows on bir daha tam stabil ve sağlıklı çalışmıyor. Zaten yarın öbür gün büyük ihtimal Windows on kullanımımız kesilir. O dakikadan sonra mecburen Windows on bir kullanmaya başlarız. Ama o zamana kadar on devam. Windows onu kurduk. C I D'yi komple temizleyin bir kere. Her şeyi bir silin. Ee, özel ayarlardan Windows'unuzu kurun. Ee, ondan sonra da hemen Discord'a giriş yapıyorsunuz. Discord'un da dosyasını şuraya attım. Size başka bir link atmıştım daha önce. Göremeyen, bulamayan arkadaşlarım için. Buraya Discord'un bu dosyasını attım. Bu e, D P I hiçbir şekilde e, F P S düşüklüğüne sebep olmuyor. Denedim. D P I'yi kapattım da denedim, açtım da denedim. Herhangi bir sıkıntı F P S ile alakalı, ping ile alakalı, internetinizle alakalı yaratmıyor. İnternetinizin de minimum, bakın minimum elli megabit download alması lazım. Yayın yapmıyorsanız on on beş megabit upload da yeter. Ama yayın yapıyorsanız yüz megabit'e yirmi beş otuz megabit, yani yüz download yirmi beş otuz upload almanız lazım. Çünkü en kötü bir, e, Full H D, e, bin seksen p yayın altı ve sekiz megabit, e, arası upload çekiyor. Download değil, upload, yükleme hızı. Download'ınız ayrı. Yani yayın ve kayıt alacaksanız, kayıt zaten bilgisayarla alakalı ama yayın açacaksanız, ben oyun oynarken yayın da açacağım diyorsanız internet hızınızla alakalı bir önceki videoda da yorum yapmıştım. Minimum yani, e, tek kanalda yayın açacaksanız elli megabit download'a yirmi beş otuz megabit upload almanız lazım. Yani, e, on beş yirmi megabit de yeterli. Bu konuya dalmıyorum. Bununla alakalı video çekmiştim. dört K yayın YouTube. Ona bakabilirsiniz kanalda. D C'yi de dediğim gibi buradan R A R olarak indiriyorsunuz şuradan. Ben size D C'den ulaşabiliyorum. Çünkü diğer yüklediğim yerler sıkıntılı. Ben de ben bile virüs bulaştırdım kendi bilgisayarıma. Bunu indiriyorsunuz. R A R'dan çıkarıyorsunuz. Şöyle bir dosya çıkıyor karşınıza. Goodbye D P I görünüyor mu? Kameram izin veriyor mu? Veriyor. Şurada da Service Install D N S Turkey diyor. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip evet diyorsunuz. Ee, C M D komut sayfası açılıyor. Ekranım karardı mı? Karardı. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır. Hatta yapayım sizle beraber. Evet diyorsunuz. Açılan sayfaya enter, bitti, tamam. Artık Discord'a girişiniz aktif. Komut ekranını kayda vermeyebilir. Ee, C M D'nin sayfası açılıyor. Orada hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Enter, boşluk, space bir tuşa basın. Yönetici olarak çalışmış oluyor. Bunu kapatmak için de Service Remove yazıyor. Gene yönetici olarak çalıştır. Açılıyor. Enter, bitti, kapandı. Service Install D N S Reader Turkey. Sağ tık yönetici olarak çalıştır. Enter açıldı. Service Remove sağ tık yönetici olarak çalıştır. Enter kapandı. Bu kadar basit Discord'a girmek. Ondan sonra girebiliyorsunuz. Windows on formatımızı attık. Pro veya normal fark etmez. Pro olursa daha iyi olur. Bilgisayarımızı temizledik. Discord'umuzu yükledik. Açtık T A F Game sayfasını. Her şey hazır. Hemen ekran kartınız artık A M D ise A M D, Nvidia ise Nvidia. Ben Nvidia kullanıyorum. Nvidia ayarlarıyla alakalı da video atmıştım. Onu da kanaldan bakabilirsiniz. Hemen bu sürücüleri kuruyoruz. İşlemci, e, sürücülerini kuruyoruz. Chipsetlerini kuruyoruz. Benim de güncellemem gelmiş Nvidia'da. Bakın işte bunlar önemli. Bunları da kurduktan sonra, sürücülerimizi kurduktan sonra ayarlarını yapıyoruz. Nvidia'nın ayarlarını biliyorum. A M D ekran kartlarının ayarlarını bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim. Bunları kurduktan sonra oyunumuzu kuracağız ya. otuz iki bit GameLoop. Ben de şunu sizin nezdinizde indireyim hemen. Bu da yine dursun. Bakın bu da download hızının işe yarama sebeplerinden biri işte. Hemen hemen bir gigabaytlık dosyayı tıkır tıkır indiriyor. Hatta indirdi.
Bunu da kurduktan sonra, bunları hallettikten sonra sürücülerimizi, driverlarımızı eksik kalmaması gerekiyor. Bilgisayarın kasıp donmaması adına güzel bir kurulum, Windows, stabil bir Windows yapmamız gerekiyor. Çünkü bilgisayar virüslü olduğu zaman dediğim gibi bütün bilgisayarın e, performansına etki ediyor. Oyun, işlem, her şey dahil. YouTube'da video bile açamayacağınız virüsler var. Siz görmüyorsunuz. Onlar arka planda çalışıyor. Bunları hallettikten sonra, sürücülerimizi kurduktan sonra Gameloop'u otuz iki bit olarak indiriyoruz. Hala otuz iki bit kullanabiliyoruz. Onu da hemen biliyorsunuz nereden indireceğinizi tekrar göstereyim. Bizim burada sohbet yazışma Gameloop aktif sağ. Burada otuz iki bit emülatör. Bizim kanalımızda bu TAF Game'de, Discord'da şunu indirip buradan kurduğunuz zaman Gameloop'unuz otuz iki bit oluyor. Nereden anlarım abi diyorsanız bakın şurada şurada Gameloop yazıyor sadece. altmış dört bit olduğu zaman burada Gameloop altmış dört bit beta yazıyor. otuz iki bit Gameloop'umuzu da kuruyoruz. Nereye kuruyoruz? Hızlı S S D'mize. Benim iki tane S S D'm var. C'deki dokuz yüz seksen Pro hızlı olan yedi bine sekiz bin neydi okuma yazması tam hatırlamıyorum. D'deki düşük olan, yani depolama olarak kullandığım S S D'm. Yavaş S S D'me gidip oyunu kurmamın mantığı yok. Windows'u da oynayacağımız Gameloop'u da hızlı S S D'ye kuruyoruz ikisini de. Oyunu indirdikten sonra kurarken e, açıyor ya C, D bilmem ne nereye kurayım diye. Hemen gelin bu bilgisayara C'ye şöyle benim gibi P U B G diye bir dosyayı açın. Ben buraya kurdum. C'ye kurdum yani. Hızlı S S D'me kurdum. Bunun da çok çok büyük payı var. Windows'u ve Gameloop'u hızlı S S D'nize kuruyorsunuz. Yani tek S S D'niz varsa veya tek hard diskiniz varsa zaten seçenek yok. Ama birden fazla S S D veya hard disk kullanıyorsanız en hızlısına oyunu, Gameloop'u otuz iki biti indirip kuruyorsunuz. Bakalım ne varmış başka? otuz iki bit Gameloop'u indirdik, kurduk. Dosyalarımızı zaten artık yüklemeyi biliyorsunuz. Yani onu da e, yeni e, güncellemeden sonra gelen dosyalarla birlikte tekrar kısa bir video ile üstünden geçerim. E, kısa bir şekilde anlatırım. Ona da devam ederiz. Daha güncelleme gelmediği için dosyaları oluşturamadım. Bana gelmedi yani en azından. Belki size gelmiştir çünkü sırayla geliyor diye biliyorum. Bunları hallettik. Sıfır Windows'umuzu kırdık. on, Windows on Pro. Ben kullandığım ayarları söylüyorum size. Sürücülerimizi yükledik. Grafik kartını, işlemci sürücülerimizi, chipsetlerimizi, driverlarımızı yükledik. Ekran kartı Nvidia ayarlarımızı yaptık. Nvidia ayarları ile alakalı bir video e, size atmıştım. Bunu kur dersem şimdi ekranım kapanır gelir. Birazdan kurarım. Nvidia'nın ayarlarını da kısaca hemen kaba taslak size göstermek istiyorum. Ama e, bunun da videosu var. Girip bakabilirsiniz. Buradan zaten direkt bu e, Surround yapılandırmasından buradan ekran kartınızı seçiyorsunuz. Burada tavsiye edilir C P U falan değil. Bunu ekran kartınızı seçin. üç D ayarların yönetilmesi diyor. Burada açmamız gereken birkaç ayar var. dokuz yüz M kalite yüksek performans, güç yönetim modu maksimum performans, e, OpenGL görüntü oluşturucusu beş bin seksen veya sizinki neyse. E, bunun dışında açmamız gereken kullanabilecek yüksek bunları kurcalamayın. üç tane ayarımız var burada. Görüntü ön ayarlamaları da burada performansı çekip benim tercihlerimi kullan diye Nvidia'nın ayarı bu kadar. Tabi güncel sürücülerimizde. Başka hemen bunların hepsini hallettikten sonra Windows onu kurduk. D C'mize girdik. Nasıl girdiğimizi gösterdik. Çok basit. Oradan dosyayı indirip girebilirsiniz tıklayıp da. E, ayarlarımızı yaptık. Hızlı S S D'mize GameLoop otuz iki bitimizi kurduk. İnternet hızımız dediğim gibi minimum elliye yirmi yirmi beş olması lazım. Yayın açacaksanız. Yayın açmayacaksanız elli megabit download'da, on megabit upload'da yeterli olur. Dediğim gibi tek bir bin seksen p yayın artık altı veya sekiz megabit arası upload istiyor. Kayıt ayarları da O B S'ten kayıt alırken de şunu da söyleyeyim. Tek bilgisayar kullanıyorsanız O B S'te kayıtı başlattığınız zaman O B S'e gidip de şu sistem önceliğinde görünüyor mu? Görünüyor. Ayarlar gelişmiş de burada. Bizim Türk milleti bizim kanımızda var satışları. Biz her şeyin en yükseğini kullanırız. Buna yüksek demeyin. Sistem işlem önceliği bunu yüksek deyip kaydı veya yayını başlattığınız an ekran kartı yüzde yüzünü buraya verecek. Ve yayınınız, kaydınız, oyununuz bile kasacak. Bunu normalde bırakıyorsunuz. Kayıtta e, sistemden sisteme göre üç beş F P S fark ettiriyor bu arada. Aynı bilgisayarda hem oyun oynayıp hem yayın çıkıp hem kayıt yapıyorsanız bu da F P S'inizi etkileyecektir. Bunların hepsini yaptıktan sonra e, giriyoruz. Oyunumuzu otuz iki biti indirdik, kurduk. İşte şu an kullandığımız savlarımızı yükledik, ayarlarımızı yaptık. Emülatör ayarlarını artık göstermeme gerek var mı? Ee, emin değilim ama tekrar göstereyim bilmeyen arkadaşlarım için. Şimdi hiçbir dosya kullanmıyorsanız OpenGL ama benim dosyalarımdan birini kullanıyorsanız otomatiğe alıyorsunuz. Yoksa siyah ekran, beyaz ekran, mavi ekran, mor ekran gibi donma kasma hataları veriyor. Benim dosyalarım ben otomatikte yapıyorum çünkü en stabil o şekilde çalışıyor. Otomatiğe alıp e, bu ekran ayarlarını bu şekilde yapıyoruz. Ben dört tik e, bunları kullanıyorum. Diğerlerini kullanmıyorum çünkü telefonla alakalı olaylar. Kenar yumuşatmaları kapalı çünkü bizim elimizde bir telefon yok. Kenarı yok çünkü yani monitörden kullanıyoruz e, oyunumuzu. Bellek ayarları, RAM'iniz bu. Tekrar söylüyorum. Her videoda söylüyorum yılmadan. RAM'iniz bu. on altı gigabayt RAM'iniz varsa sekizini buraya verin. Ama sekiz gigabayt RAM'iniz varsa sekizini de buraya vermeyin. Bunu kaç varmış minimum? dört varmış. dört verin. Bütün RAM'i GameLoop kullanırsa Windows'unuz ne kullanacak? Bilgisayarınız gene kasar. İşlemci ayarları. İşlemci çekirdeğinizi az çok biliyorsunuzdur. İşlemci çekirdeğinizin de kaç çekirdek? on altı çekirdekse sekizini buraya verin. sekiz çekirdekse yine sekizini buraya verebilirsiniz işlemcide. Bunu denedim çünkü tecrübe konuşuyor. Bu kasma donmaya sebep olmuyor. Ama RAM e, sıkıntı yaratıyor F P S'te ve oyun akışkanlığında. Çözünürlük benim bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, ekran D P I'm dört yüz seksen. Bunlar kendi ayarlarımız. Bunları bu şekilde başlatta ben kullanmıyorum. E, bunlara hiç karışmıyoruz beyler. Yani Asus özel, bunu daha önceden AKICI yüz yirmi yaparken hatırlıyorsunuz bir ayar yapıyorduk. Bu sefer yapmıyoruz artık yeni savlarda. Zaten AKICI ile alakalı artık sav dosyası atmayacağım. Oyun zaten yüz yirmi F P S akıcıyı getirdi. Sava bulaştırmaya bunu gerek yok. Baktım çok da bir fark etmiyor. Bizim sav dosyasıyla oyunun yaptığı e, normal AKICI yüz yirmi. Süper AKICI kullanmıyorum. E, bir bilgim yok. Daha denemedim.
Oyun ayarlarında da benle bir yani yüz on dokuz yüz yirmi bandında F P S görmek istiyorum diyorsanız satışlarım, beyler, kardeşlerim, abilerim, bunu H D akıcı varsayılan yapacaksınız. Bunu ULTRA H D, H D varsayılan da yapabilirsiniz. Ama sonra abi benim F P S yüz sekiz yüz on civarında kalıyor dediğiniz an bunu gösteririm. H D akıcı varsayılan olduğu zaman F P S en stabil bu şekilde veriyor. Öbür türlü ULTRA H D, H D yaparsanız veya H D H D yaparsanız görüntü kaliteniz yüksek olur ama F P S bendeki gibi olmaz. Kendi ayarlarımı söylüyorum size. Birebir yaptığım ayarları. Bununla alakalı, emülatörle alakalı başka bir derdimiz, problemimiz yok zaten. Bunları bin kere söyledik, anlattık. Ayarlarda da zaten e, grafik ayarlarında dosyayı indirip kurarsanız kuracağınız yeri biliyorsunuz. Bir problem yaratmıyor. Geçelim. Benim yaptığım sıradan kendi bilgisayarımda kafamda kurguluyorum. Ne yapıyorum? Notlarımı da aldım buraya. Ne yapıyormuşum mesela? Sistem yapılandırma. Bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Sistem yapılandırma diye arama motoruna yazın. Görünüyor mu? Görünmüştür. Buradan ön yükleme diyoruz. Gelişmiş diyoruz. Burada sizde işlemci sayısı tikli değildir. birdir burası. Tikleyip kaç çekirdek varsa maksimumunu burada yazar. Ben de on altı çekirdek işlemci var. Tıklayıp tamam diyoruz. Uygula tamam diyoruz. Ben on altıyı kullandığım için uygula demiyorum. Bunu yapıyoruz. Ondan sonra oyunumuzu tertemiz kurduk formattan sonra. Ee, buradan hemen oyun modu ayarlarına yazıyoruz. Oyun modu yazın çıkıyor. Tıklıyoruz, açıyoruz. Bu sağda grafik ayarları var. Buraya tıklıyoruz. Aşağı gelip hepinizin bildiği gibi az çok beni takip eden kitle bunları ezbere biliyor. Bilmeyenler için abi sen nasıl böyle F P S'leri alıyorsun diyen arkadaşlara hitaben atıyorum bu videoyu. Hepinize hitaben ama onlar merakla bekliyordur şu an. Bilenler hızlandırabilir, hızlı geçebilir. İzlemeyebilir demek istemiyorum. İzleyin ne olur. Yani izleyin, beğeni atın, yorum atın, ee, abone olun. <laughs> Bunlar da benim için önemli. Araya sıkıştırayım. Ee, burada da burası sizde kullanmadıysanız yoktur. Burada ne yapıyoruz? Göz atlıyoruz. Burada e, oyunu kurduğunuz e, yeri bulmanız lazım. Ben dedim ya size mesela bu bilgisayar D, P U B G nerede? P U B G D'ye kurmadım tabii ki. C'ye kurdum hızlı S S D'mi. P U B G burada. T R Game Asistan U I klasörün içinde burada exe dosyaları var. Çalıştırma dosyaları. Bunları da buraya göz at dediğimizde oyunu kurduğunuz yerden buluyorsunuz. Benim direkt açıldı U I diye. Mesela şöyle söyleyeyim, göstereyim. C sizde direkt açılmayacak. Ben daha önce yaptığım için açılıyor. P U B G buraya kurdum. T R Game Asistan U I klasörün içinde. Bunları tek tek tıklıyoruz. Android Emulator, Android Emulator N, X, Android Renderer, e, Settings ve T X G A D. Bunların altısını buraya tek tek ekliyoruz. Buraya pıt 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 atıyor. iki, dört, altı tane. Ekledikten sonra üstüne tıklayıp seçenekler deyip yüksek performans yapıyoruz. Yani bu Windows'u kararına bırakın veya güç tasarrufu. Bu zaten benim e, gömülü grafik kartı e, işlemcinin. Bunu zaten kullanmıyorum ben, devre dışı bıraktım. Burada gözükmemesi lazım aslında ama gözüküyor.
Bunların hepsine böyle tek tek tıklayıp sonra e, yüksek performansa alıyoruz. Grafik ayarlarında bu GameLoop arkadaşa öncelik tanı diyoruz bilgisayara. Çünkü bizi zaman zaman biliyorsunuz tabiri caizse vereme diyor. Bunu da yaptık. Oyun modu ayarları, güç planı ayarları bilmeyenler var mı bilmiyorum. Güç planını düzenle. Buraya yazıyoruz. Ben hızlı geçiyorum ama video uzamaması adına. Bir tık geri geldiğimizde burada yani güç tasarrufu veya dengeli de kullanmayın artık. Bunu yüksek performans, ekranı kapatmıyorum ben. E, güç planını da yüksek performansa alıyoruz. Bilgisayarımız olabildiğince performanslı çalışsın diye emülatör ayarlarını gösterdim. Check ediyorum kendimi. H D, ULTRA H D bu dosyaları zaten güncelleme geldikten sonra yükleyeceğim. E, onları da kanaldan alırsınız. Onunla alakalı bir video çeker atarım. Dediğim gibi e, bunları da hallettik. Başka es geçtiğimiz bir durum var mı? Yok. Formatı atıyoruz. Beyler, satışlar, kardeşlerim, abilerim. Format atmanız önemli. Neden önemli? Çünkü bilgisayarınızda eminim birçoğunuzun sizin haberiniz olmayan virüsler çalışıyor. Benim bile bu kadar içli dışlı olmama rağmen kendimi övmek için söylemiyorum. Sadece sürekli baktığım, kontrol ettiğim için söylüyorum. Ona rağmen arka planda çalışan virüslerim varmış. Bilgisayarım o yüzden kasıp donuyormuş. Mehmet abime videoyu buraya kadar izlediyse selam olsun, saygılarımı gönderiyordum. Beni o uyardı çünkü. Ee, bir, formatı attık. Windows on Pro'yu kurduk veya Windows on Home, yani imkanınız varsa Pro'yu kurun. Ee, D C'mizi hemen nasıl gireceğimizi söyledim. Hemen Windows onu kurduktan sonra D C'mizi aktif edelim. Çünkü bir sorun yaşarsanız ben size D C'den yardımcı olabiliyorum. Başka bir herhangi bir amacım yok. Yani D C ile bir anlaşmam yok. Discord'la <laughs> bir bağım yok. Sadece güvenli olduğu için. Yani ben orada güvenlikle rahatlıkla dosya paylaşabiliyorum. Benim dosyalarımda hepsini istediğiniz programlarla, antivirüs programlarıyla taratabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Kendim de kullanıyorum çünkü. Windows on formatı attık. Kurduk. Hızlı S S D'mize tertemiz D C'mizi yükledik. Nasıl açılacağını gösterdim. Çok basit. Ekran kartı, işlemci, e, driverlarımızı, chipsetlerimizi kurduk. Nvidia ise işte, e, Nvidia'nın zaten Google'a yazmanız yeterli. Direkt uygulamasını şu, e, GeForce diye geçiyor. Nvidia GeForce Now. E, Now değil pardon, Nvidia GeForce aplikasyonunu kurarsınız. Resmi sitesinden indirin. Nvidia'nın kendi sitesinden. E, sürücülerimizi kurduk. Hızlı S S D'mize hepsini hallettikten sonra Windows'u da hızlı S S D'nize kurun bu arada. E, otuz iki bit GameLoop'unuzu, e, indiriyorsunuz Discord'dan. O da bizim Discord'umuzda. E, burada otuz iki bit GameLoop ilk, yani geçmişte attığım için en başta GameLoop aktif dosyasının en üstünde. En alta da az önce Discord'un RAR'ını ekledim. RAR'dan çıkarıp bunu da gösterdiğim şekilde kullanabilirsiniz. E, otuz iki bit GameLoop'umuzu dediğim gibi hızlı S S D'mize kurduk. E, ayarlarını yaptık. Az çok yine gösterdim. E, şu an eski S A V dosyaları güncellemeden sonra yeni S A V'ları yükler bir video daha atarım. E, sistem yapılandırması çekirdeklerimizi yükselttik. on altıya çıkarttık. Oyun modu ayarlarından öncelik atadık GameLoop'un exe dosyalarına. Güç planı ayarlarımızı zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yüksek performansa alıyoruz. Emülatör ayarlarımızı yaptık. Dediğim gibi O B S'in de e, Yüksek performans vermeyin o gelişmiş bölümde. Normalde kalsın. Her türlü aynı performansı sağlıyor zaten. E, yayın ve kayıt aldığınızda da F P S değerleriniz değişebilir. Aynı bilgisayarda bütün işlemleri yapıyorsanız. Kendi bilgisayarımda kullandığım bütün ayarlarım en ince detayına kadar bunlar. Unuttuklarım varsa e, açıklamaya belirtirim veya soran arkadaşlarımla yorumlarda tekrar buluşuruz. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kısa tutmak istedim. Yine de video uzadı. Kendinize iyi bakın. Yorum, beğeni, abone. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Dilim bile alışmıyor. Yani istememek, yani istemek suçmuş <laughs> gibi geliyor aslında ama hepsi ücretsiz yani bunların satışları. Bana da motivasyon kaynağı oluyor. Özellikle yorumlarınız, abonelikleriniz, e, beğenileriniz, e, o abone sayısının yükselmesi, e, videoda beğeni görmek, e, yani maddi kazanç kenara bırakın. Yani e, hemen hemen yedi bin kişilik bir kitle olduk, bir aile olduk diyeyim daha doğrusu. E, videolarda beğeni görünce, yorum görünce, takip sayısının takipçi sayısının arttığını görünce çok çok mutlu oluyorum. Ben sizin için bir şeyler yapabiliyorsam, e, size bir şekilde ulaşmayı başarabiliyorsam, siz de benim için yapmanızı istediğim tek şey bunlar. E, beğeni, takip, bildirimler, kanala abonelik e, ve yorumlar. Yorumlarda çünkü buluşuyoruz. Bütün bu videoları yorumlar üzerinde çekmeye çalışıyorum. Lafı çok uzattım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.